Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Güzeloba'dayız. Axem Yerden Isıtma Sistemleri Tahir ben. Ulaş Bey'in villasındayız. Uygulamamızı tamamladık. Sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Burada bir odamız var arkadaşlar. Çetin Mühendisliği'nin 30 dansite folyolu straforunu kullandık. Danfoss PXA boru oksijen bariyerli 5 katman 16 milim. Duvar kenarlarında kenar izolasyon bantlarını görüyorsunuz. Şöyle ben bir de dolaşmak istiyorum. Ve şurada bir odamız daha var arkadaşlar. Şöyle bir banyomuz var burada. Gördüğünüz gibi boru modülasyonu çok sık, özellikle banyolarda. Ki odalarda da hakeza öyle arkadaşlar. Şöyle boru modülasyonlarının sık olması hem homojen ısı dağılımı hem de kombi sıcaklığının, kombinin besleme sıcaklığının düşmesi demek. Bu borular seyrek olsaydı, şöyle şu aralıklar açık olsaydı kombiyi biz daha yüksek sıcaklıkta çalıştırmak zorunda kalırdık. Aralıklar daha sık olunca, yani evde daha çok boru kullanılınca kombiyi daha düşük sıcaklıkta çalıştırarak daha verimli, daha ekonomik bir ısıtma sahibi oluyoruz. Hakeza boru seyrek kullanıldığı zaman, boru yüksek sıcaklıkta çalıştığı zaman zeminler de fazla ısınıyor ve bu zeminlerin fazla ısınması hem şap sağlığını hem ayak sağlığını hem parkeyi negatif olarak etkiliyor. Şu an böyle bir uygulamada Antalya şartlarında 30-35 dereceyle bile bu odanın çok rahatlıkla ısınması mümkün. Zemin hiçbir şekilde zarar görmez o sıcaklıklarda. Parke ya da insan sağlığı hiçbir şekilde zarar görmez. Zemin sıcaklığı 29-30'a gelince zaten oda ısınacağı için şuralarda termostatlar bıraktık arkadaşlar. Evet, buranınki, pardon, şöyle diğer odadan göstereyim sanırım. Evet, buranınki burada. Odalardaki termostatlar, şununki şurada kalmış, termostat takılacak. Odaların ısınmasını sağlayacak. Bir de aşağı katı göstermek istiyorum kapatmadan önce. Şurada bir şap katkı maddemiz var arkadaşlar. Şap katkı maddesi şapın içine katılarak şapın çatlamasını, kumlaşmasını engelleyecek. Şap ısınınca genleşiyor, soğuyunca daralıyor ve uzun yıllar bu hareketi yapınca kumlaşıyor. Kumlaşmaması için böyle bir şap katkı maddesini kullanmakta, şapa katmakta yarar var. Evet, burası salon. Salon efendim, şöyle arkadaşlar göstermiş olayım. Hakeza burada işte Çetin Mühendisliği'nin straforunu ve Danfoss boruyu görebilirsiniz. Şuradaki boru aralıklarımız bu şekilde. Kolektörden de bahsedip şurası mutfak arkadaşlar. Burada çok sık yaptığımız sebebi şu. Dolap kenarlarında zaten uygulama yok. Artı şuraya kadar diğer odaların grupları, diğer odaların termostatı kapattığı zaman şuradan sonrası da ısınmayacak. Dolayısıyla bu mutfağı ısıtabilecek tek alan bu kalıyor. Dolayısıyla kolektör de mutfaktaysa, kolektör yolu da mutfağın bir kısmını işgal ediyorsa, hele hele dolaplardan dolayı mutfakta ısıtma alanı az kalıyorsa böyle sık yapılmasını öneririm.
Burada kolektör dolabını daha önce gömmüştük. Aşağıda köşe dönüş dirseklerimiz. Flowmetreli kolektör. Gidişte ve dönüşte, özellikle dönüşte de olması çok önemli. Havaları kendi atar. Buralara aktuatörler gelecek. Oda termostatlarından gelen kablolar odalar ısınınca her bir odanın durmasını veya açılmasını sağlayacak. Vanalara termometre takıp, ki inşaat ortamında takmıyorum bozulmasın diye, hem gidiş hem dönüş sıcaklıklarını takip edebileceğiz. Böylelikle müşteri hiç uğraşmadan hava atmaya, havalarını kendi atan, litre bölü dakika cinsinden su dönüyor mu dönmüyor mu, dönüyorsa kaç derece dönüyor termometrelerle de gösteren kusursuz bir kolektör, bir sistem sahibi olmuş oluyoruz. Antalya'dan Axem yerden ısıtma sistemlerinden tüm sektördeki ustalarımıza, firmalarımıza, mühendislere, mimari gruplara, müteahhitlere, yatırımcılara saygılar, selamlar ve iyi günler diliyorum. Esen kalın.